Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çıtı pıtı böyle alt yolu olan güzel bir model paylaşacağım size. Model bezim şifon, lacivert renginde. Şöyle yapınca tam duruyor rengi. Bu güzel iplerimi de yanına koydum. Şimdi hemen yapımına başlayacağım. Yapımına başlamadan iplerin no'larını vereyim. Birbirine çok uyumlu, bakın sırayla gidiyor. yüz seksen sekiz, yüz sekiz, bir de yetmiş dört nolu birbirine bakın o kadar güzel uydular ki. Bir de sarım var, kullanmayabilirim. Çünkü modeli sizinle beraber ben de yapacağım. Henüz denemedim. Şimdi ipimi buradan takıyorum. En görünmeyen yeri burası diye düşünüyorum. İpim bitmiş orada. Evet. Altından bağladık. Araya altı tane zürafa koymuşum ama o kadar mı ince yapılır bir zürafa? Hangi psikolojiyle yapmışsam zürafalar toz kadar. Karınca diyelim bunlara. Yeni doğmuş karınca. Evet. altı tane zürafa aramı veriyorum. Minnoş aralarımız diyelim. Evet, üç, altı, şu şuradaki iple beraber yedi olmuş. Evet. sekizinciyi birazcık kabarık yapalım ki içindekine rahatça dolgularımızı dolduralım. Geriye döndüm. sekizinci zürafamdan bir tane küçük kirpik yaptım. Üstüne iğnemi batırdım. Yine tekrar bunu da aynı şekilde yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıp aşağıya iniyorum. Ta köküne kadar indim. Şimdi buraya küçük bir pırpır yaptım.
Üstünden ipimi geçirdim. Evet, aşağıya iniyorum. Yine tepeden iğnemi batırıp aşağıya iniyorum. Evet. Bu böyle sıralı giden bir oya olacak inşallah. Bakalım aklımdakini iğneme dökebilecek miyim? Bazen aklımdaki güzel oluyor, yapınca hiç hoşuma gitmiyor. Kesiyorum ve o videoyu da siliyorum. Evet. Fazla yapmama gerek yok. Bu kadar ya kafi. Şimdi hemen ipimi kesip, yeşil ipim yedi yüz yirmi sekiz hanımlar. Herhangi bir yeşil de olabilir. Benim masamda hangi <laughs> rengim varsa onu kullanıyorum. Şimdi modelimize geçebiliriz hanımlar. Evet. Evet. Lila rengi ipimi aldım. Bu tepeciye tutturdum. Bir pırpır yaptım. Yanına bir daha. Şimdi ilk pırpırıma geri dönüyorum. Buraya bir tane arttırma yapıyorum. Buraya da bir arttırma yapıyorum. Şöyle eğer büzüştüyse her defasında açın hanımlar. Yeni başladıysanız hele. Çünkü bunu yeni başlayanlar bile yapabilecek. Biraz büyük olur ilk zamanlar. Bir dahaki yaz işinizde daha da rahat, güzel yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir minik bir yaprağımız oldu. Çok açık renk olduğu için, arkada da beyaz olduğu için şunları koyayım. Rahat görün. Keşke şundan çalışsaydım ilk. Şimdi ilk yaptığım, ilk baştaki zürafaya geri dönüyorum. İpimi buraya bağlıyorum.
İpim tam eşit miktarda, ne küçük ne de çok büyük. Bir tane buraya pırpır yaptım. Minik. Üstünden ipimi batırdım. Şöyle dik olsun diye yatırıyorum ipimi. Çok böyle hemen altına inmiyoruz. Şöyle dikleştirelim. Bu da biraz fazla minik oldu hanımlar. Tripod önünde bu kadar yapabiliyorum. Tam elimde olunca tabii ki de hepsini eşit durumda oluyor o zaman. Şöyle tekrar aşağıya iniyoruz. Sıkmadan önce şöyle belirliyorum yerine. Evet, dört tane oldu. Şimdi beşinciyi de yapacağım. Evet, aşağıya bağlıyorum ve bir bakıyorum durumuna. Elim ezmiş mi, büzmüş mü? Onu ayarlıyorum. Ve buradaki gözememe inip batıyorum. Sonra ip görüntüsü olmasın diye bu aradan ipimi geriye aldım ve çektim. Evet. Arkadan kesiyoruz. Evet, şeklimiz bu. Çok şirin oldun sen teyzeleri. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Şöyle modelimi çevireyim. Şu kök kısmının şurasına sarı ipimle bir düğüm atıyorum. Bunu tam ipini sıfır yapıyorum. Çünkü makası bir daha elime al bırak. O benim zamanımı alıyor. Yavaşlatıyor beni, öyle düşünüyorum. Bunu da yapa yapa eliniz düzeliyor. Tekrar bakın arkadan ip iğnemi batırıyorum alta. Şu sarı ipi iğnemin üstüne aldım.
Ve buraya küçük bir zürafa oldu. Tekrar bunun içinden batırıyorum. Bu tarafa geliyorum ve bir küçük pırpır yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Evet, üç pırpırla tamamlayıp ipimi kesiyorum. Şimdi üstüne yatırdım bunu. Burada bir ip oluştu ama neden olduğunu anlayamadım. Oradaki ip açıldı galiba. Dikkatli takmak lazım demek ki. Evet. Şöyle de elimizle modelimizi birazcık yatırıyoruz. Ben şimdi bunlara da yapacağım. Bir tane pembe yaptım. Bunlar da böyle üst üste düşünün, yan yan ne kadar güzel olacaktır. Şimdi ben sabırla bu üç taneyi daha yapmam lazım. Çünkü görsel çok önemli. Şimdi buraya tekrar bundan yapacağım. Buraya bundan, tekrar buraya da bundan. Şimdi iplerimi ayarlayıp geleceğim. İğnemin sultanları. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Şunları ütülerken hanımlar dikkatlice ütülemeniz gerekiyor. Yoksa böyle yamuk kalabilir. Şöyle yatırarak düzgünce ütülemek lazım. Evet. İp no'larımı başta verdim. Hanımlar bana fiyat neden vermiyorsunuz diyorsunuz. Şimdi ben diyelim ki ben bunu üç yüz liraya yaptım. Atıyorum. Seneye benim bu videomu izleyen çok büyük bir vebal hanımlar. Bakın çok ince düşündüğün zaman çok büyük bir vebale girmiş oluyoruz. Seneye bunu izleyen insan hiç de bilgisi yok. Ne kaça yapılıyor hiç kimse ona söylemiyor. Bunu üç yüze yaptığı zaman hak olmaz mı? Olur tabii ki de. O yüzden ben fiyat vermiyorum. iki bin yirmi üç Mayıs ayındayız. Bunun değeri üç yüz elliden başlar hanımlar. Ama seyrek yaparsınız düşer. Sık yaparsınız artar. E, işçiliğiniz çok kötüdür düşer. Bunu böyle bilelim hanımlar. Bu modeller üç yüz elliden başlıyor. Ama şu durumda ipler yirmi T L olmuşken bunun değeri E, günlük yevmiyeye vurduğunuz zaman kesinlikle biz iğne oyasının e, hakkını alamıyoruz hanımlar. Bir günlük yevmiye yedi yüz elli lira olmuşken yedi yüz elli T L biz bunu üç günde kesinlikle ben bitiremem. beş günde. Bakın ne büyük vebal. Akşama kadar da oturup yapsam bile, sekiz saat çalışsam bile ben bunu yapamam günlük iki günde. Kesinlikle. E, bunun değeri ne olacak o zaman? beş yüz altı yüzlerde. Kim verecek ona? Verene helal olsun. Hakkını yemeden veriyor demektir. Allah'a emanet olun. Kızlar, videom zaten kısa. Lütfen sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar izlemediğiniz zaman e, YouTube engel atıyor. Kesik kesik izlediğiniz zaman, açtıysanız eğer sonuna kadar koyun bir kenara, bitsin hanımlar. Ama bu güzel modelde izlenir yani. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Şöyle arka tarafı, ön tarafı. Evet. Her şeyiyle tasarımı bana aittir hanımlar. Bunu da söylemiş olayım.